Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün eFootball'da Achraf Hakimi'yi deneyeceğim arkadaşlar. Achraf Hakimi'ye tek attım bir de iki bin yirmi beşte ilk defa başıma geldi. Hem de hiç eFootball parası harcamadan arkadaşlar. Konami'nin ücretsiz paketinden buldum bir de yani. Mükemmel bir şey oldu. Belki Kvaratskhelia ya da Olise için de top açılımları yapabilirim arkadaşlar. Ama biz bugün Achraf Hakimi'yi deneyeceğiz. Maça geçmeden önce kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. En önemlisi videoyu hype'lamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi şimdi maça. Ve rakibimiz geldi arkadaşlar. Bayern Münih üçüncü klasmandan. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. Hemen kondisyon durumuna bakıyoruz. Kondisyonlar fena değil. Kadromuz giderek güçleniyor arkadaşlar. Yedekler de bu şekilde. Yüzün altında oyuncu yok. İlk on birde de öyle arkadaşlar. En ileride Osimhen var. Solda Kenan, sağda Tadic. Ofansif orta sahada Ronaldinho. Bakalım neler yapacak bu ön taraf ve rakibimizin kadrosu üç bin yüz elli beş. O kolektif güçler aynı arkadaşlar. Rakip takımın savunması Tony Adams, Van Dijk, Roberto Carlos var. Ee, kalede Vitor Baia. İleride Diego Forlan yüz dörtlük mükemmel. Neymar var yüz birlik. Johan Cruyff var. Messi var. Harika bir kadro. Umarım güzel bir karşılaşma olur. Karşılaşmaya biz başlıyoruz arkadaşlar. Victor Osimhen. Vay be, bu kadar basit almak yani topu. Hakimi. Osimhen. Ya abi bir şey demeyeceğim ya. Bir şey demeyeceğim abi. Osimhen Van Dijk'ı da bitirdi orada.
Dušan Tadic onu alır. Tadic. Müthiş orta Kenan'a doğru. David Beckham niye kaleye tutturamadın ya? Achraf Hakimi. Ver artık şu pası ama. Ver artık şu pası. Bravo. Çok güzel. Şimdi bitti bu iş. Victor Osimhen. Yetişmesi imkansız. Tam uzun topla kontra oyuncusu ya. Yani öyle bir teknik direktör varsa ona geçebilirim. Hakimi. Müthiş. <laughs> Ya. Ya ya ya. Nasıl bir pas attık ki anlamadım. O top bende ya. İşte bu. Kafayla böyle bir top atmazsın ya. Ronaldinho vurdu. Kaleci. Eyvah. Bravo be. Şu an çok ciddi oynuyorum arkadaşlar. Cıvıtmadan oynayacağım zaten. Öyle oldu mu? Cıvıttık mı? Şey oluyor. Direkt kaybediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yarı büyük bir üstünlüğümüz var. Bakalım ikinci yarıda devam edecek mi? Rakibimiz başladı ikinci yarıya. Kenan'ı gördük ama. Tadic. Tadic'e gelmedi. Kaleci. Achraf Hakimi. Ah.
Achraf Hakimi. Achraf Hakimi müki, müthiş. Ya Ronaldinho sıyrıl be. İki kişi arasından mükemmel sıyrıldı. Achraf Hakimi. Bravo kaleci. Eyvah, gol yedik. Aa, şansa bak. Oyuncu değişikliği yapacağım. Hatta Achraf Hakimi şöyle ileriye aldık. Bu şekilde de kanat olarak oynatacağım arkadaşlar. Sonra Malheiro'yu e, Tadic'in yerine aldım. E, Immobile'yi Osimhen'in yerine aldım. Ve Rafa Silva'yı da Kenan Yıldız'ın yerine aldım. Son bir değişiklik hakkımız daha var arkadaşlar. Onda da orta saha değişikliği yapmayı düşünüyorum. Şöyle Pep Guardiola'yı aldık. Defansif orta saha yapıyoruz ve tamamdır. Hakimi ileride oynayacak. Sahanın dışından gidiyor Hakimi. Malero. Hakimi. Hakimi. Biraz cıvıtmaya başladım sanki. Biraz değil. Bayağı cıvıttım. Şimdi maçı yenileceğiz ha. Hakimi orta sahaya mı aldık lan? Niye ortada duruyor? Abi böyle bir şanssızlık. Rafa. Rafa Silva. İkinci yarı golüm yok ya.
Hakimi. Achraf Hakimi forvet gibi adeta. Mükemmel bir gol. Bağlantı kopartan bir gol. Maçı kazandık arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Harika. Evet arkadaşlar. Achraf Hakimi'yi denedim. Sağ kanatta da oynatırsın. Üçlü savunmada oynatırsın. Sağ bekte oynatırsın. Sağ açıkta oynatırsın. Forvette, orta sahada her yerde oynat. Bugün golünü de attı. Mükemmel bir oyuncu. Bedavaya çıkarttım. En güzel tarafı da o zaten. Videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup videoda like atmanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.